Yeni bir oyundan yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simula- Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Bus Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bus Simulator oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar, durun, ödüllerimizi alalım. Ah, dört bin beş yüz para, üç yüz on dokuz kilometre. Yuh be. Giderim arkadaşlar, zor değil zaten. Sadece şimdi beş bin para, yüz altmış sekiz bin para. Rabbim yüzüme gülüyor be. Arkadaşlar, neden bu kadar mutlu oldum? Hala paramı harcamıyorum. İyi bir otobüs alınmıyor. Arkadaşlar, ben de bu otobüsü alacağım bakın. Mükemmel arkadaşlar. Aa, nostalji otobüsü çok güzel. Neyse, onu bakarız ona sonra. otuz yedi bin beş yüz şunu alacağım arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Temsa'nın, Setra'nın beş yüz üç H P, yetmiş üç yolcu kapasitesi, konfor üç, yakıt tüketimi sıfır nokta kırk bir litre diyor. Çok iyi arkadaşlar. Ama mesela Scania çok pahalı bunlar. Arkadaşlar, ben benim gönlümde Mercedes vardı, yemin ederim. Mercedes markasını çok severim. Reklam meklam yok arkadaşlar. Mercedes'i çok severim. Mercedes alacaktım da şimdi bu iki katlı otobüsü görünce iki katlı otobüs otobüs almak istedim. O yüzden bunu almaya çalışıyorum. yüz yetmiş beş bin yapıp yüz altmış sekiz bin param var. Çok iyiyim arkadaşlar. O zaman hemen geçelim seferimize. Ben de arkadaşlar terminal bir alamadım ya. Terminali otuz şey yap, otuz altın yapınca almaya çalışacağım ya. Bilet parası mı? otuz olsun. Çok arkadaşlar arkadaşlar çok bu oyunda sürekli reklam çıkıyor, özür dilerim. İyi, arkadaşlar rastgele olsun bakalım ne denk gelecek. Arkadaşlar, ben şunlardan şunlardan tamam. Mükemmel. Arkadaşlar durun. Bir altın vermek istemiyorum. Normalde verirdim de. Bir altın vermek istemiyorum. O zaman bir reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Paraya bakın. dokuz yüz doksan. Bari bin olsaydı be. otuz üç bilet satmışız.
Arkadaşlar ben o Setra'yı almak istiyorum ki çok hızlı para kasayım. O Setra'yı alınca emin olun ki aşırı hızlı para kasacağım. Öyle bir hızlı para kasacağım ki arkadaşlar var ya. Bu sefer otobüsü iyi sürmem lazım ya. Bu sefer derken hep sürüyorum da ben bazen arkadaşlar hızlı varmak istediğim için arkadaşlar yüz otuz basıyorum. Yolcular da diyor ki jet jet gibi ben bir jete değil bir otobüse bindiğimi sanıyordum diyor. Bazı bazen de diyor, bazıları da diyor ki e, kaptan uyuyor musun? Bazıları da e, bunun otobüs olduğunu düşünüyordum. E, kanat takıp uçacağız bir şeyler falan filan cart diyor.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ben direkt atlıyorum arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Çok sıkıcı çünkü burayı beklemek.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Zoox Games iyi yolculuklar diler. Arkadaşlar bu videoda kesinlikle reklam yoktur. Reklam sıfır.
Rota oluşturuldu.
Gerçekten arkadaşlar ama yapan da güzel yaptı. Yapmış yani. Ama saygı ama saygı. Gerçekten güzel yapmışlar. Da. Bu arada ben bu Setra ile böyle dönemeyeceğim bu arada. Setra büyük olacağı için ben onunla böyle dönemem.
Rota oluşturuldu.
Ama o Setra da var ya, of. O Setra bir de beş yüz H P'ydi değil mi? Oha. beş yüz H P ne demek oğlum, benim otobüs o. Benim suçum yok, ben gidiyordum. O şey o. Ben gideceğim ilk önce, yolu bana vereceksin. Aç, açtım. Klimayı da açalım. Başladık. Brawl Stars'a mega kutu açtık. Ben bazen arkadaşlar kendimi kaptırıp şarkı söyleyebiliyorum da. Mesela bazıları arkadaşlar radyo açar mısın dediği zaman maalesef açamayacağım. Telif haklarından dolayı, telif haklarından dolayı. Şimdi bana Zoox Games bana a, para bir her YouTube'dan bir ücret almaya başladığımda sponsor olursa tüm şarkılarını açacağım. Gerçekten şimdi reklam falan değil, şarkıları da güzel.
Arkadaşlar ben bunu böyle sürüyorsam var ya, Setra'yı ben öyle bir çarparım ki anlatamam. Arkadaşlar bu arada iyi, yarından sonra memleketime gidiyorum. Videolar azalır mı bilmiyorum ama stok video yapmaya çalışıyorum. Puh. Mesela arkadaşlar annemle gelin otuz ikinci bölüm arkadaşlar stok video. Çok kötü sürüyorum ya. Şu an. Ben hız yapıyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar bu otobüsün hızını merak edenler için arkadaşlar yüz otuz dokuz, yüz kırk göstergede yüz kırk gösteriyor ama yüz otuz dokuz. Zorlarsan yüz kırkı görür. Göstereyim arkadaşlar hatta da. Çarp, çarptık, çarptık. Bakın arkadaşlar bunların memnuniyetini yüzde yüz artı nasıl yapıyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Gördünüz mü? Bunlar arkadaşlar beleşçi beleşçi.
Koltuklarınızı dik tutun.
Benim tüm müşterilerim beleşçi.
Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ben arkadaşlar kaçmıyorum. Yoksa gerçekten bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ben sadece hızlı sürüyorum. Bakın. Ben size bunun full hızını gösterecektim. Da aslında daha iyi araçlar alabilir. Tabi para biriktiriyorum. Çok yakında arkadaş. Çok yakında altmış beşlik altmış yetmiş üç kişilik bir otobüs. iki katlı hem de. İki katlı olması da çok büyük bir başarı bu arada. İki katlı bile çok iyi bu arada gerçekten. Bu otobüste V C özelliği yoktur. Bu arada ben bunu ga- interneti garajdan satın alabilirim. Sonra multimedyayı da garajdan satın alabilirim. Ama ilk önce bir otobüs alalım da sonra. Bizim kaptan uçak pilotu gibi birazdan kanatlarımızı takıp uçacağız. Ben bunu demiştim. H G Arkadaşlar bakın, H G, size H G S'den bedava geçmeyi göstereyim. Bakın. Aa, geçemedim ya. Az önce bugün geçmiştim. Bedava geçme taktiği bu arada arkadaşlar. Mesela bir birisi birazcık uzağında duruyorsunuz aracın, tamam. O araç H G S'den geçiyor. O kapı açılıyor işte. Oradan bir basıyorsunuz geçiyorsunuz. Sizden para falan almıyorlar. Bugün yaptım. Bakın arkadaşlar maksimum hızını iyi izleyin. Büyük ihtimal. Bu arada bu otobüsün sıfır yüzünü de on sekiz saniye, on dokuz saniye. Çok iğrenç biliyorum. Dünyanın en kötü otobüsüne biniyorlar şu an.
Tamam, çok hızlı gitmiyoruz, özür dilerim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Aa bak ben buna yine yüzde yüz yap. Ben arkadaşlar servisleri bunlara doyurmak için yapmıyorum.
Masalarınızı bu duruma getirip servis kapağınızı açmanız önemli rica olunur.
Açamam ama bunu yapmak zorundayım.
Afiyet olsun.
yüzde yüz artı. Enayiler. Uy. Ben genelde şu hız sabitleyiciyi kullanıyorum. Hem kendisi gidiyor, ben sürüyorum direkt. Aa! Tamam arkadaşlar, telif hakkı yemek istemiyorum. Tamam, bu zaten ses daha şarkı açılmamıştı bile. Şu an bu. Arkadaşlar bakın bu viraj nasıl seksenle geçilir. İyi izle. Çarpmayacağım, merak etmeyin. Kötü bir yol, kötü bir otobüs şeyi değilim ben. Arkadaşlar böyle olduğu zaman bu otobüs sağ şeye geçiyor. Ne, sağ şerite geçiyor otistik. Ne mutlu Türk'üm diyene. Uy. Şimdi bir Türk şarkısı söylesem, patlatsam ne olur acaba? Telif yer miyiz ki? Irmağının akışına. Neyse söyleyeyim ne olacak ama sadece Türkiye'nin şarkısı. Irmağının akışına ölürüm Türkiye. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bu şarkı değil bu arada. Bas gaza, bas gaza. Basıyoruz. Aç gözlüleri doyurması çok kolay. Bir kek veriyorsun, doyuyorlar. Ne güzel işte. Bu dörtleri yakayım, bir şey oldu sansın. Bu arada arkadaşlar bakın bu oyun da çok, bu oyun bayağı iyi bakın. Korna basınca hemen select şey yakıyor. Sağ veya sola gidince hani şey yakıyor sinyal, sağ sinyal, sol sinyal. Dün yetişip deneyeceğim, ya göstereceğim. Ama arkadaşlar yavaş gideceğim ki bakın. Yavaşla. Bakın arkadaşlar bakın. Gördünüz. Bir daha bas. Bas. Yaktı da şeyi yaktı. Dörtleri yaktı. Şarkım açıldı. Arkadaşlar durun hemen geliyor. Gel.
Biraz hızlı mı gidiyor oraya? Hep şuradan da son sürat giriyorum ha. Şaka yaptım, hep değil. Buradan çıkınca kendimi offroadçı gibi hissediyorum. Arkadaşlar ben girintili çıkıntılı yerleri çok severim. Bisiklet sürerken hep girintili çıkıntılı yerlerden geçmek isterim. Su mesela, su gördüm, su çamur gördüm. <coughs> Bisikletle dalarım.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Açma bunu.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Devam edecektir.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur. Çok seviyorum. Bakın. Arkadaşlar bakın. Durun şunu kapatayım. Anonslar da mükemmel bu arada.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Ses çok güzel gerçekten.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Vallahi arkadaşlar para gitti, her şey gitti. Otobüsü yıkamaktan önemli değil. Şaka maka otobüsler gidiyor bu arada. Oha çok güzel. Çok iyi, çok iyi lan otobüs. Arkadaşlar şimdi var ya o yeni otobüsüm Setra mükemmel duracak. Acaba Setra, ben arkadaşlar Setra bayağı büyük olduğu için bence bunun değer bu arada bu yıkama şeyine. Ama o zaman şey olur herhalde veya değmez, bilmiyorum. Çok güzel temiz oldu arkadaşlar, şuna bakın. Oy, bayağı güzel. Sanki çok beyaz değil bu arada da.
Vallahi arkadaşlar bakın. Ben yavaş yavaş gidiyorum buradan. Burada yavaşlıyorum arkadaşlar bak. Kesin araba çarpacak. Bak. Tamam, sinyalimi de vereyim. Ben hep sinyal veriyorum. Ben sinyalci bir insanım abicim. Sinyal olmazsa hayat olmaz. Hayat olmazsa yuşa olmaz. Arkadaşlar geldim geldim. Allahümme salli. Daima hizmetinizdeyiz. Değiliz tabii ki de. Bence bu otobüs güzel değil ya. Şaka yaptım. Tabii güzel olmayacak. Oyunun ilk otobüsü. Ama yine yüz otuz dokuzu görüyor. yüz kırkı görür bu arada. Gerçekten görür. Hatta göstereyim arkadaşlar. İnanmayanlar hemen gösteriyorum. yüz kırkı çok rahat görür. yüz kırk tam çok rahat görmez de görür. Arkadaşlar bak. Şimdi bak basıyorum. Dip gaz yapıyorum şu an. Dip gaz. Dip gazla gidiyorum şu an. Bak fark e- bu arkadaşları gösteriyorum. Arkadaşlar sizin gibi yolculardan çok daha önemli. Sizi daha çok seviyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yüz, yüz kırkı görecek. Görür bu arada. Görür mü? yüz kırk. yüz kırk. yüz, yüz kırk bir asla görmez. yüz kırk bir yokuşta görür ama yokuşta yok zaten. Of. Ama böyle bazı ülkelerde görebilir, şehirlerde. Arkadaşlar gördünüz mü?
Varış noktasına ulaştınız.
Bak çok rahat bir şekilde yüz kırk. Sip, top speed bu otobüs Bus Simulator yüklediyseniz ilk otobüsün hızı top speed sıfır par sıfır ne alaka? Top speed'i yüz kırk. yüz otuz dokuz. yüz otuz dokuza ulaşabilir. Daha önce hiç bu kadar rahat seyahat etmemiştim. Yes arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın bakın dünya. on dört dakika, on dört dakika. Gelir dokuz yüz doksan, gider eksi sekiz yüz seksen sekiz ve kalan para sekiz yüz iki. Arkadaşlar durun, ben hemen geliyorum çünkü reklam çıkacak.
Arkadaşlar dört yıldız olmasının sebebini bence herkes biliyordur. yüz kırkla gittim. yüz kırkla çok rahat gidiliyor. Bakalım şimdi otobüsümüz yüz kırkla gidiyorsa bence bu üç yüz on üç yüz yirmi H P gibi bir şeyi vardır. yüz kırkla gidiyorsa bence bir beş yüz H P'ydi galiba. beş yüz H P ile çok rahat iki yüz yirmi iki yüz otuzu görürüz. Onun da top speed'ine bakarız videolarda arkadaşlar. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen bildirimleri açın. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.